Merhaba arkadaşlar. Biz nereye geldik? Birime.
Bilmem.
Merhaba de bakalım sen de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Birim'e gireceğiz.
Bilmeden.
Biliyorsunuz kırtasiye alışverişlerinin bir kısmını Migros'tan yapmıştık geçen yıl ama birçoğunu bulamadık. Şimdi kalan eksiklerimizi tamamlamak için de Birim Alışveriş Merkezi'ne geldik. Şimdi içeriye giriyoruz. Umarım aradıklarımızı burada bulur ve bu işi bitiririz artık. Yeterince yorulduk zaten bu kırtasiye alışverişinden.
Çocuklar çok şanslı.
Evet.
Böyle böyle böyle.
Onu almayacağız herhalde.
Ya ama ben bebeğim.
Şimdi alalım mı ki? Tamam gezerken. Tamam bebeği bindir bakalım. Getir bakalım bebeğini.
Ay, bebeğim yavaş.
Gel Ahmet.
Gel abi.
Ahmet de bindi.
Ben süreceğim. Bak artık boyuma yetmeye başladı.
Yavaşça. Evet.
Ay ay. Bak el çanta.
Ama bu çantalar senin okula gittiğin zaman lazım. Şunlar ne kadarmış? 50 lira. Onlar değil, valiler, abiler, ablalar hediyeler. Evet, bunlara ihtiyacımız yok. Gel bakalım.
Arkadaşlar ben en çok sarı rengi seviyorum.
Sarı renkli.
Evet. Sarı ve mavi. En bu renkleri seviyorum.
Bunları soracağız ablalardan yardım isteyeceğiz. Bu taraflara da bir bakalım.
Beslenme çantaları.
Bulamadıklarımızı.
Bak.
Ay, beslenme çantalarına bakalım. Çok güzel. Baksana Ela Tweetili.
Bakayım.
Bak gel. Bırak arabayı orada kalsın. Gel. Çok güzel yapmışlar. Bu ne kadarmış? 25 TL.
Bak.
Kumaşı da güzelmiş. İçi de su geçirmez. Aa bak çilek kız.
Aa, çilek.
Bu ne kadarmış? Bu da 11,5. El salı var bak. Bu da çok şıkmış ama. Bak el salı.
Evet.
Ama senin beslenme çantan var zaten.
Evet, çıkalım.
Tamam gel bakalım.
Şurada yokuş var, oradan.
Buradan ben kaldırdım arabayı. Burada da pomponlar falan şurada. Şuraya bir bakalım. Gel bakalım. Bir paket simli pompon fark etmez boyutu. Bunlar ne kadarmış fiyatı? Soralım, yazmıyor. Ha, bize lazım olan şu, bunlar ne?
Anne ben gördüm fiyatını.
Pompon setler 3.90.
Nerede?
Evet, 4 liraymış bunlar anneciğim. Tamam, bundan bir tane alacağız.
Aha.
Tamam mı? Tamam bak bak istersen bu da var. Hangisini beğeniyorsun? Sen seç. Çünkü okulda sen kullanacaksın. Şunun renkleri daha çok herhalde.
Bu. Bu tamam bu.
Bak bunda da boyut boy boy yapmışlar.
Tamam.
Bu daha güzel.
İki tane alalım.
Bir tane istiyorlar ama şunu alalım.
Hayır bunu.
Anneciğim bak, anneciğim bunun içindekiler daha az.
Bu daha güzel.
Bak bunda 3 boy yapmışlar. Bak görüyor musun? En büyük, ortanca ve en küçük. Bunları yaptığınız aktivite ve etkinliklerde daha rahat kullanırsın, tamam mı? Burada tek paket yapmışlar bunu.
Ha?
Bence o daha güzel. Gel bakalım.
Tamam.
Aferin benim akıllı kızıma.
Şurada neler var?
Orada neler var? Yavaş.
Bizim aldığımız şeyler. Aa, benim bunlara benzer mandallarım var hep.
Evet. Bir gün çamaşır as da göster arkadaşlara mandallarını.
Tamam. Böyle değil de şunlar kadar.
Ay çok güzel. Evet bunlar kadar.
Sadece benimki baykuşlu.
Evet gel bakalım anneciğim.
Ay.
Yavaş çarpmadan.
Tamam, çarpmadan dönmeden.
Kulübümüz var zaten bizim.
Evet, biz Fenerbahçe'yiz.
Evet Fenerbahçe.
Evet, Fenerbahçe.
Bakalım başka neler var. Şunları aldık. Tamam. Şuradan tüy demiştik. Tüy alacağız. Şunu hatırladım. Bunlar ne kadar? 4.95. Bunlar var. Bunlar da aynı sanırım. Fiyatları aynı.
Zaten evde bunlardan var.
Evet. Renkleri seç bakalım Ela. Hangisi olsun?
Şu.
Tamam bu olsun. Al bakalım. As sepete arabaya.
Bu as ama.
Ama hepsinin içindeki sayı o kadar anneciğim. O kadar yapmışlar.
Aynı mı?
Aynı.
Ben şunu alacağım.
Bunu mu? Tamam. Bunu asalım.
Ya da ben bunu.
Tamam. Al anneciğim. Ver onları asalım.
Bu bana daha çok geldi.
Tamam. Koy bakalım onu da arabaya. Evet. Başka neler lazım?
Burada bazı şeyleri bulduk.
Evet. Başka? Zarf dosya, klasör, yapıştırıcı. Gel bakalım. Gel bakalım.
Yapıştırıcı ben şurada bir yerde gördüm.
Şurada bak yapıştırıcılar anneciğim. Gel dök. Gel bakalım. Aa, oyun hamuru bakacak. Bak onu Migros'ta bulamadık diyordum.
Evet.
Ama burada oyun hamurları yok anneciğim.
Ama ben
Bunlar parmak boyası. Şu tarafta da neler var? Pastel boyalar var. İşte bak bundan. Bu ne kadarmış? 11,5 şu.
anne yere düşse bile kırılmaz.
Yani kırılmıyor da ne kadarmış? Fatih'inki de 7.98 lira o da. Faber-Castell'inki de 11,5 lira. Tamam bunu alalım. Bunu bulamadık bugün orada. Başka neyimiz vardı?
Sulu boya.
Sulu boya var. Defter var. APC çizgiler var. Yardımcı olabileceğim bir şey bulayım mı? Eğer bulamadıklarımızı e-posta soralım. Teşekkürler.
Bir
Dergiler, defterler. Sözlükler var.
Şurada oyun hamurları var.
Heh, oyun hamurları orada bakalım.
Bakın.
Faber-Castell'in burada. Bu 13.90 diyor.
Ama da
Ama onlar bilmediğimiz markalar.
ben siyah istiyorum.
Ama anneciğim bak, bilmediğimiz markaları alamayız hayatım. Arkasında da ne yazacaktı? N71C işareti olacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın şöyle size de göstereyim. Bu CE işaretinin olması gerekiyor. Sağlığa zararlı olmadığı anlamına geliyor bunlar. Bu şeylere mutlaka logolara dikkat edin. Bunu alabiliriz. Faber-Castell 13.90. Play-Doh burada yok herhalde. Bakalım bir de arka reyonda var. Bir oraya bakalım. Gel anneciğim.
Ben de aldım. Aa, bunlardan bir şey var.
Aa, Play-Doh şurada var. Bir de ona bakalım. Şu arabamızı da koyalım şöyle.
Ama 4 renk.
Bu ne kadarmış bakalım. Ama bu gerçek Play-Doh değil bak. Bu şey taklidi muadili. Bak Play-Doh'lar burada.
Var ya kaza.
Pardon.
Sen ne taş o zaman?
2, 4, altılısını dörtlüsünü istemişler anneciğim.
Şunlardan. 4.
Bu altılısı da 27,5, dörtlüsü 17,5. Aynı şeyle, Faber-Castell'le aynı. Play-Doh'un arkasına da bakalım. Evet, CE logosu yine var burada. Tamam, bunu alalım.
Bunu alın.
Tamam.
Dinozor.
Bunu yerine bırakalım Faber-Castell'i. Tamam. Hatta şuraya koysak olur. Tamam. Aa, Evalar da burada. Onlara bakalım anne.
Eyvallah.
Nasıl Eva istemiş? Eva, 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 Eva.
Kırmızı.
Kesimli Eva diyor.
Kesimli.
Evet. O gün de biz baktık aldık ama kesimli olanı olması gerekiyor.
Şurada bir şeyler gördüm ben.
Bakalım annem geç arkadan. Tamam.
Değişik şeyler gördüm bak.
Neler gördüm. Ha, bunlar baskı yapmak için.
Evet, bizimkilerin biraz büyük.
Evet, sulu boyayı böyle bastırmak için veya parmak boyasını şekil çıkarmak için. Gel bakalım başka. Şu ablaya şey soralım bir dakika, neydi o? Pardon. Pardon. Hologramlı fon kartonu var mı? O da yok ya.
Bakın şurada kalemler var.
Zaten bir tane nerede
Bebek.
Şurada şunlar var bak.
Istiyor öğretmen.
Fatih 24.90 25 lira.
Ondan yok.
Gel. Şu da 25 TL.
İşte yapıştırıcı.
Şu var. Fatih'inki ne kadarmış? Şuna bir bakalım. O da 40 lira. Ne kadar pahalı ya. Aa. Üçgen olunca kolay tutabiliyorlar diye. Ne kadar pahalandırmışlar.
Bakın
Şu yine bak, o da 12'lisi 25 lira.
yapıştırıcı.
Yok anneciğim, bu da kalem. Şey.
Şu Batu diye bir marka 20.95. Yo, 13,5. Şu. Bakalım bundaki logo var mı? Evet, bunda da yine aynı logo var. Tamam, bu da güvenli. O zaman bunu alabiliriz. Bakalım bunun içinden eksik var ama sanki.
Bakın kalem.
Şöyle bir daha bakalım. Başka bir
Ben çok iyi kesiyor bu.
Evet.
Bir deneyelim mi Kaan?
Bunun yerleşiminden dolayı öyle. Tamam.
Bir deneyelim mi?
Neyi anneciğim?
Çok iyi kesiyor.
Yok anneciğim, kesme şimdi onu. Al şu ucuna denemek istiyorsan şurasına deneyebilirsin.
Kesiyor baksana.
Aa, zikzak kesti bak, gördün mü?
Evet.
Tamam, koyabilirsin.
Güzel.
Makasları dikkatli kullanıyoruz.
Evet.
Tamam, bunu da alalım biz arkadaşlar.
Ben bir kere elimi kestim.
12 bin. Şöyle ucuna bakalım ya, şöyle boyama şeyi nasıl. Bir deneyelim bir.
Bir bakalım.
Tamam, güzel.
Evet.
Bunu alalım. Bunu da koyalım. Şimdi sayalım hatta biz, belli olmaz. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tamam. Okey. Şimdi başka ne kaldı? Oyun hamurunu aldık. Başka.
Aa anne, bana sen bunlardan bir tane alar.
Tamam, onlardan bakalım anneciğim, bir dakika. Çantanı al. Bak bunların ucu kırılır hayatım. Bak bunlarla yazı yazamazsın, tamam mı? Ama okula bak böyle çok ince yazıyor bunlar. Bak böyle böyle. Görüyor musun? Bunları ablalar okula gittiği zaman yazıyorlar biraz daha büyüyünce.
Ama çok güzel baksana.
Ama biraz daha okula gidip biraz daha ileriki sınıflara geldiğinde söz alacağım, tamam mı aşkım? Arabamızı alalım şimdi. Bir de tahta çubuk soracağız ablalara. Bir soralım abla. Şu ablaya bir sorup gelelim bence. Bu da kalmamış. Mecbur kırtasiyelere de gideceğiz. Mina lütfen ama ya. Getir al kucağına. Hadi bakalım gel.
Ama rahattı. Hiç ağlamadı.
Rahattı değil mi? Hiç ağlamadı. Tamam, şimdi sıra bekliyoruz. Tamam, sıra bekliyoruz.
Bizim evde de pil kalmadı zaten. Bir tane pil alalım.
Pil var, pil var evde. Pil var.
Ama bizim evimiz farklı.
Öyle mi şekerim?
Evet. Biz hep yeşilden alırız.
He, anladım.
Bu hiç şarj bitirmez.
Tamam. Gel sen şöyle geç anneciğim şuradan önce. Gel bakalım. Geç sen şuradan.
Tamam. Ya. Bak gel bakalım da annem bunu gençken oynardı biliyor musun?
<laughs> Ahmet.
Yani 52,5 lira şu kadar şey ya. Var.
Büyüdüm, büyüdüm.
Kırtasiye bu sene artmış artmış.
Bunlarla
Ne olacak bu fiyatlar böyle?
ne yapacağız?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ne yapacağız? 3 tane şey 52 lira.
Evet, bilmiyorum.
İyi, hadi veda edelim o zaman arkadaşlara biz.
Arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bazı şeyleri bulamadık. Bazı şeyleri bazı yerlerden alacağız.
Evet, birkaç tane daha eksik kaldı arkadaşlar. Onları da tamamlayacağız. Kırtasiyelerden bulacağız artık onları. Bitireceğiz yani biz bugünümüzü. Hadi veda edelim arkadaşlara. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok çok seviyoruz.
Görüşürüz. Gidiyoruz.
Bay bay.
Bay bay.